Var ya.
Abi şuradan takalım şuna bir ittirelim şunu. Kendi yerine.
Normalde geziyordu. Arkayı görmeden saldı arabayı.
Arkadaşlar gerçekten şu an arabanın nasıl olduğunu tahmin edemezsiniz.
Ben bu tarafa doğru yapayım dedim, lastik oturdu.
Yani şöyle bakın, lastik boşluğunu göreceksiniz.
Ondan sonra ben direksiyona geçtim. Oradan yükleyince hafif baştan kaybolsa birini devirecek araba.
Şöyle göstereyim size.
Yine görebilir miyim?
Araba yan yapmış arkadaşlar.
Burada mı kalsın? Bak burası çok iyi.
Ateşi yaktım ben.
Yani ufak bir ateş var ama geri kalanını takviye devam etmemiz gerekiyor.
Ayarlayacağız.
Yani kamera açısından falan değil arkadaşlar. Bildiğiniz araba yan duruyor yani.
3000 işte aldım.
Yapıyoruz bu sporu diyorsun yani.
Şimdi Mert'ciğim.
Serious aldım 3000.
Bak kayıt önemli. Kayıt düzgün olsun. Şu şekil düz çekeceksin açıyı.
Ha Sirius aldım ama alacağım diyordum ya abi.
Mert geri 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 oradan çek abi.
Ya da şöyle bakayım.
Çağrıdan sıkıntı
Yan al.
Küçük
Ben nerede dedim abi?
Aynen.
enişte, küçük enişte.
Sen al, ben onu montajda düzelteceğim.
Sadık. Küçük enişte.
Ben biliyorum arabayı madem.
Açı kapalı.
Yok.
Küçük enişteyi.
Sadık karşıya geç.
Abi geçiyor.
Ahmet mi geçiyor? Abi sen arabanın o tarafını görmedin mi?
Bineyim mi arabaya aga?
Allah'ını severseniz bu arabayı nasıl çıkaracağız biz ya? Evet abi, ben fikirleri merak ediyorum.
Sadık abi.
Var mı enteresan önerisi olan?
Sadık abi.
Benim var.
Söyle.
Arkadan çekeceğiz abi. Şuradan elle dayanacağız. Kendi kendine çıkacak.
Buradan mı çekeceğiz aga?
Aynen öyle. Tabii böyle çaprazına.
Yok be aga.
Kaymaz mı aga? 10 kişiyiz var ya, dayansak düzelecek zaten bu arada. Devirmez aga bu.
Ön tekerlek çıktı mı zaten yürüyecek bu.
Şimdi bu araba devrilmeye kalktığı zaman peki biz bunu bu kadar da tutabilir miyiz sizce?
Ne olacak aga? Bir ton ya. Kaç kişi aga burada? 10 kişi de oraya gerek yok ya. Bence sağdan asılıyor ya. Bence sağdan asılırsa daha fazla devrilir.
Ben de sağdan çekme taraftarıyım.
Valla ben sağdan.
Bence sağdan daha iyi olur aynen.
Ama mantıklı ya.
Daha mantıklı.
Olmaz orada.
Ahmet kendini verebildiğin kadar düz ileri ver.
Onur ateşi yakın oğlum bari birimiz çalışırken birisi de ateş yaksın aga burada.
Aynen. Ateşi hızlandırın aga.
Ateşi hızlandırın bak geri orada zaten hazır.
Ateşi hızlandırın. Ver agacım sen kamerayı. Ver bakayım şuradan bir öbür taraftan görelim. Şimdi.
Aga gölet çok sis be, biz gittik oraya.
Hadi oradan geri.
Buradan yukarıdan çek abi.
Gölet çok sis. Biz buralarda dolanıyorduk, sizi bekliyorduk ama.
Yok böyle bir şey ya.
Aga aksiyon bizim için yeni ya. Bineyim mi arabaya?
Ha, güzel be bagaj işte. Sor bagaj. Ha.
Tamam.
Geliyorum.
Vallahi bebek arabası bak şimdi 10 numara. 3 tane bak bebek arabası.
Biraz daha geri alsan mı acaba Ahmet?
Bu set bir de normal normal yan
Abim biraz mesafe yapsın zaten.
Aynen.
yatma bebek arabası. Üçünü de alıyorum. Üçünü de koyuyorum bak. Nerede?
Mert gel bu yana.
Çok yan yaptım oğlum. Buradan nasıl çekeceğiz bu arabayı?
Ahmetciğim. Agacım bak şimdi.
Böyle gelmen lazım Ahmet. Tam böyle olman lazım.
Ahmetciğim ver kafanı aşağı doğru biraderim. Ver aşağı kendini. Dur Fatih abi, çekil abi. Gel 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 agacım. Hop. Tam sol.
At ileri, at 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 at. Bir daha ver ileri kafayı. Dur dur Ahmet. Arkada ne olduğunu bilmiyoruz. Bak şimdi şuraya git, tamam mı arkadaşım? Bak beni dinle. Buraya gel böyle. Şuraya kendini düz atacaksın.
Az geri geri böyle gel. Geri geri böyle gel.
Heh. Sollu git, sollu git.
Yürü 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 in aşağı.
Yürü. Tamam şimdi gel, düz gel Ahmet.
Düz değil ya, sağlı gel.
Tam sağlı gel Ahmet, tam sağlı gel.
Tam sağlı gel.
Sağlı gel, sağlı. Kır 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 kır.
Gel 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 gel.
Gel yürü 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 yürü.
Tam sağlı gel. Gel.
Yürü arkadaşım, yürü.
Gel.
Yürü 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 yürü. Devam et, devam et Ahmet, devam et.
Gel gel.
Devam et, devam et. Aynen açı bu. Az daha git.
Tamam gel şimdi böyle. Tam sağ buraya gel.
Vallahi ben bu işe yapmıyorum oğlum dağda.
Gel böyle sağlı.
Sen yak yakma vallahi bir sırada koyup var.
Gel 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 gel. Gel.
Açı süper, tamam. Bu iş olur.
Tamam tamam tamam. Dur.
Hop.
Aman dikkat et.
Tamam kal böyle kal. Kır onu be. Kır o ağacı kır. Kır onu kır onu.
Getirin baltamı.
Biraz daha geri al kendini de Ahmet, arabayı çekelim.
Nereden gireceğiz biz buna?
Aga sol önden bağlayalım o zaman.
Şuradan sol önden bağlayacağız tabii canım.
Buradan mı öteki taraftan mı?
Buradan.
Ya başkan video çekiyorsun aldır aldır ya.
Öbür taraf.
Çözüm üretsene ya.
Buradan çekeceğiz ya. Nereye çekeceğiz? Orada var mı yer abi?
Cihan burada yer yok.
Ha abi.
Abi olması gerekiyor orada.
Sağdan çekeriz.
Burada bir yer var ama
Var var. Oraya takılıyor işte abi. Orada.
takılıyor da o onu çekmez onu. Kopar gibi gidiyor bana da bakalım.
Bak.
Yok abi kopmaz kopmaz.
Boynuz mu var orada? Boynuz vardır abi. Kopmaz o ya.
Kopmaz.
Bak o araba sağdan çekersen o araba bu tarafa yatar.
Deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi buradaki herkesi karşıya alıyoruz.
He?
Halatla arabanın arasında kimse durmayacak. Vitara'nın yan tarafına geçeceğiz.
Buradan destekleyeceğiz.
Bence abi Fatih
Buradan
Aga bu araba
abi arabayı böyle çekseydik olmaz mıydı?
destekleyelim.
Buradan böyle.
Hayır abi. Hayır abi.
Buradan öyle çekersen o arabayı lap diye yatırsın.
Yatar abi, yatar. Kurtaramazsınız.
Böyle düz bak şimdi direksiyonu çevirebilirsen biraz düzleyeceğim böyle.
Direksiyon çevrilmez ki abi. Sol taraf zaten patlıyor.
Abi bu araba önü kurtaracak şimdi zaten kalkınca.
Seni çekerken sen çevireceksin direksiyonu.
Biz yandan destekleyeceğiz.
Çekerken çevireceksin. Biz oradan destekleyeceğiz. Lap diye oturacak yerine.
Bir de bir şey daha lazım. Ne lazım biliyor musunuz?
Ne lazım?
Bir tane sağlam ucu çatal bir ağaç.
Neden altına koyma ama?
Ne yapacağım?
Hayır. Olduya yan yattı. Direğe dayayıvereceğiz abi.
Tutarız be aga. Kaç kişiyiz ya?
Aga tutamayız be.
Tutarız oğlum.
Tutarız be sadece.
Oğlum ne kadar ağırlığı var lan bir tane.
Bir ton bile yok ama kaldırırız atarız biz bunu elle be.
Tamam. İyi tamam.
<laughs>
Amına koyayım hayır.
Ya işi sağlama alalım be aga. Niye öyle diyorsun yani?
Hayır doğru. Yok doğru söylüyor da.
Şimdi birimizin üstüne devrildi mi ne yapacağız?
Ne oldu? Nereden bulacağız çatalı aga aga?
Tasarım mı?
Keselim mi ya Buyur canım.
Şevketçim. Ver aga. Ver aga.
Küfür yok değil mi?
Ver yavrum. Gel anne.
Öbür tarafı abi.
Sol tarafa yap abi.
Şimdi herkes bu tarafa geçecek.
Sol tarafa tak, sol. Öbür tarafa öbür. Öbür tarafa nasıl gireyim bu oğlum?
Aga oraya bir dene bakalım ne yapacak araba görelim.
Bir dakika tamam.
Tamam.
Sen arabaya bin.
Ahmet dur dur.
Sadık agacım sen frene geçsene.
Bakıyorum.
Direksiyona.
Ahmet sen arabana bin.
Kumanda. Al o zaman kumanda.
Kumandayı ver bize.
Al.
Sen arabana bin.
Biz de oraya geçelim.
Aga şey yok mu uzaktan kumandası?
Uzaktan yok işte ondan.
Arabanın direksiyonu çevirebilirsen direksiyonu çevir.
Gitsin ya.
Dalga kopar mı?
Aynen. Bırakma ya. Hayatım. Hadi.
Basma gaza, basma gaza amcık abi. Kır direksiyonunu.
Evet. Evet.
Tam sağ yaptın, tam sağ. Heh.
Şimdi oturacak zaten.
Hop.
Böyle oturacak şimdi. Yürü yürü, tamam, çek çek.
Toplasın mı direksiyonu?
Çek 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 çek. Düşmez düşmez, daha mı yattın mı? Topla direksiyonunu. Topla. Topla. Orası sıkıntı. Bas gazını artık, gaz yok. Topla biraz direksiyonu.
Tamam gel.
Şevket, bu organizasyon sana 1500 TL yazdı gruba.
Hiç sıkıntı yok aga.
Şevket kardeşinden iki küçük altın.
Oo!
Haydi hoppa.
Kapıda Avrat'ın polarları Cevdet'ten.
Kart abi Cihan. Cihan bağla.
Yatırdığımız 150'ler ne olacak Cihan Başkan?
Bu taraftan vereceğim. Dur.
Onları da başkan yiyecek.
Cihan dur dur. Cihan dur. Sal azıcık.